Joga Bonito sıfır bir kanalından merhaba. Geçmişten günümüze kullanılan futbol taktiklerini Football Manager üzerinden ideal taktiğe dönüştürmeye çalıştığımız içeriklerimizden ikincisiyle karşınızdayız. Yine futbolun doğumundan İngiltere'den başlayacağız. İlk milli maç İngiltere-İskoçya milli mücadelesini hazırlık maçı şeklinde oynamaya çalışacağız arkadaşlar. Bir önceki videomuzda hatırlarsanız İngiltere'nin ve İskoçya'nın bu maçta kullanacağımız taktiklerini Bayern Münih ile Barcelona'ya karşı e, oynamıştık. Şimdi İngiltere'nin bir iki yedi taktiğine karşılık İskoçya'nın iki iki altı taktiğini kullanarak e, neler yapabileceğimize, kimin daha e, baskın geleceğine karar vermeye çalışıyoruz. İlk milli mücadele bu arada e, sıfır sıfır bitmiş. E, İngiltere'nin büyük bir e, baskınlık göstereceği bilinse de bu şekilde olmamış. İngiliz futbolu daha bir e, ana oyuncunun üzerinden, daha göbekten, e, işte mesela burada Harry Kane olabilir arkadaşlar. Harry Kane'i kullanarak e, dikine toplarla gidebileceğimiz bir futbol oyunu oynayacağız. E, direkt kaleye giden e, diğer arkadaşları mesela Abraham, Mount, Foden, Dele Alli burada Harry Kane'in e, den seken topları veya Harry Kane'in e, üzerine gelen oyuncuları durdurmaya amaçlayan bir futbol oynamışlar. E, bin sekiz yüz yetmiş iki yılından bahsediyoruz. Henüz futbolun yeni gelişiminden bahsediyoruz. E, İskoç milli takımı ise bu ikili mücadele daha çok böyle top sürmeye dayalı oyuna karşılık pas, hız, hafiflik içeren bir yönelim gösteriyorlar. iki iki altı taktiğini kullanıyorlar. Biz de şu anda onu oluşturacağız. Daha böyle ortalarla, uzun paslarla, aşırı geniş futbolla karşımıza çıkıyorlar. O İngilizlerin işte Cambridge'lerde, büyük okullarda pahalı futboluna karşılık işçi sınıfının bir isyanı gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar buna. Bir oyunu ele alma, oyunu domine etme çabası söz konusu. Tabii günümüzdeki gibi İngiliz, İskoç milli takımları arasında bu kadar fark olduğunu da zannetmiyoruz. Maçın da skorundan belli oluyor sıfır sıfır. Şu anda biz Çok büyük fark yemezsek bu taktiğimizin gerçekten işe yaradığını söyleyebiliriz. Çünkü iki taraflı da hücumda çıkıyoruz. Modern futboldan çok uzakta çıkıyoruz. Bakalım nasıl bir skor ile karşılaşacağız arkadaşlar. Evet, maçımız başlasın o zaman. Takımlarımız ısınıyor şu anda. Dediğim gibi İngiliz futbolunda daha güce dayalı, sert futbol oynanırken İskoçlar daha hızlı ve e, uzun paslı bir futbol karşılaşması sunacaklar. Evet, maçımız başladı. Biraz hızlandıralım ve oyunumuz başlasın. Ben de çok merak ediyorum bu İskoç milli takımının tepkisini gerçekten. Evet, Fraser açtı. Ataklı başladık. Gerçekten baskılı başladık. Ama tehlikede görüyoruz. Çünkü arka kanat kullanılmadığı için modern futbola çok uygun değil dediğimiz gibi bir önceki videomuzda da. Bakalım nasıl bir skor karşımıza gelecek. İlk maç sıfır sıfır bitmiş ama e, orada ooo Fraser'la golü buluyoruz. İskoç milli takımını destekliyoruz. Rengi, renginden dolayı bu arada mavi lacivert olduklarından e, İngiltere karşısında bir sıfır. Bu arada bir de ezilenin yanındayız tabii ki de her zaman. Evet, karşılaşma bir sıfır üstünlükle devam ediyor İskoç milli takımının. Fraser çok atak. Gördüğünüz gibi İngilizler e, sadece topu alıp gitme peşindeler. E, az önce şundan bahsediyordum ki Abraham'ın golü geldi, beraberlik golü geldi. E, İngilizler zamanında bu oyunu oynarken e, arkadaşlar daha dikine oynuyor. Biraz sert bir mücadele olduğu için herkes birbirine tekme tokat e, tabiri caizse girdiği için skorda sıfır sıfırda kalmış ilk milli maç. Ama bugün bol, bol gol izleyecekmişiz gibi bir hava var ortada. Evet, uzun toplar, işte terse dönmeler. Ee, işte bu tamamen İskoç milli takımının topu alan gitmiyor. En yakındaki arkadaşına ya da en uzaktakine fark etmez, müsait olana topun aktarılmasıyla gerçekleşen bir futbol taktiği. Ama İngiliz taktiği olsaydı e, bu topu alan Foden'ın direkt kaleye gitmesi gerekiyordu. Henderson, Alexander-Arnold gibi bu arada çok yetenekli isimlere karşı oynadığımızda tekrar belirteyim. Fraser, evet, bu şekilde olmaması gerekiyor işte. Daha içeri açılarak oynaması gerekiyor.
Futbol bin sekiz yüz yetmişli yıllarda İngiltere'de krallığın desteklediği takımlara karşı işte İskoçya'dan işçi sınıflarının özellikle sesini duyurması için önemli bir araçtı arkadaşlar. Günümüzde bildiğiniz gibi işçi sınıfı denilince Adana Demirspor, Boca, Millwall, Livorno, San Paolo, Schalke sıfır dört gibi takımlar akla geliyor. Modern futbolun içerisinde bir şekilde ayak, ayakta kalmaya çalışan ekipler e, ve bu arada üçüncü gol de geldi. İşte bir adamın geri çekilmesi ve topun sadece daha ileriye dikine oynanması neleri değiştirmiş e, zamanında, bunu açıkçası ilk on üç dakikada görmüş olduk. E, zamanla oyuncularımızın yorulacağını da düşünüyoruz ama oyuncu değiştirme olmadığı için çok oyuncu değiştirmekten yana değilim. O dönemde direkt on bir kişi gelip maç yapıyorlarmış. bir iki yedekle. Bu arada dikine oynanan bir oyun sonucunda yetenekli ayaklarla bir gol daha buldu İngiltere. Ee, Abraham, işte bakın Kane direkt kaleye doğru yönelen, aslında Kane'in aldığı topla hücuma doğru gitmesi bizim için daha e, o dönemin futbolunu anlatırdı. Biz ilerleyen videolarımızda derken üç üçü buldu İngiltere. E, ilerleyen videolarımızda arkadaşlar daha modern e, işte Arsene Wenger futbolda, e, Chelsea'nin işte Jose Mourinho'lu futbolunu da e, daha birçok futbol taktiğini burada gerçek takımlarla oynayıp size e, göstermeye çalışacağız. <clears throat> Evet, üç üç bayağı bol, bol gollü başladı ve dördüncü gol de geldi. İşte oyundan düştüğü anlar İskoçya'nın e, hücumun birazcık arttırdılar. Çok müdahale etmedik ama e, yetenekli ayaklar ortaya çıktı. Sancho'nun pası Sterling köşeye güzel bıraktı ve golü buldu. Dellali, Dellali, evet işte hızlı top. Sola gelirse çok güzel bir gol olabilir ama işte bakın futbol taktiğinden uzaklaşınca bu şekilde atağı yiyip tam olarak İskoçların atabileceği golle İngilizler beş üç öne geçmiş oldu. Müthiş bir maç oluyor bu arada. Müthiş bir maç. Henüz otuz dakikada sekiz gol çıktı. Oyuncular yorulduğu için belki daha da on altı on yedi gole gideceğini düşünmüyorum ama, e, yine de çok fazla gol sayısına ulaştılar ve İngiltere sanırım durmak bilmiyor ve Abraham'la beş üç yaptı. Abraham'la beş üç oldu.
Kalecileri çok bir faydasını görmedik bu dakikaya kadar. Zaten e, ilk futbol olduğunda e, bin sekiz yüz altmışlı yıllara, altmış üç olması gerekiyor, yıllara kadar elle oynamak bile serbestti ilk başlarda. E, elle oynama bir toplantıda yasaklanıp e, gerçek futbol işte o zaman başladı. Kalecilik ise e, yetmişli yıllarda, işte bin sekiz yüz yetmişli yıllarda sadece kendi ceza sahasında işte, e, oyuncu topu elle tutabilir kaleci şeklinde, e, kurallara eklenmiş diye, e, biliyoruz. Bu arada ilk yarı bitmeden İskoçya ile bir gol daha bulduk. Fraser topu terse attı. Burke karşı karşıya, kalecinin yapabileceği bir şey yok burada. Evet, futbolun doğuşundan itibaren kullanılan taktikleri e, Football Manager üzerinden deneme çılgınlığında e, bir gol daha izliyoruz gördüğünüz gibi. Dele Alli terse gelen topta ilk yarının e, on birinci golünü bize attı. E, Dele Alli sol açıktan çok uzağa atılan bir top. İngiliz futbolu e, günümüzde belki buna yakın kanat futbolu olsa da e, arkadaşlar o dönem bu şekilde değildi. Aslında bu golleri saymamamız lazım. E, dikine golleri daha e, kale almak gerekiyor aslında. Onları da e, maç sonunda sayıp skordan düşebiliriz aslında. Forrest, evet olmadı. Dele Alli, McGreen kornere attık. Ve Sancho, evet sekizinci gol. Kornerden gelen golü de saymıyorum arkadaşlar bu arada. Çünkü e, düz taktiğe dayalı gollerden e, bahsetmek istiyorum. Biz de gelen atakları bu arada golle savuşturuyormuşuz gibi sekiz beş oldu. İlk yarı bitmek bilmiyor arkadaşlar. Robertson'ın terse doğru, e, Fraser'ın pardon terse doğru ortası, Burke, kaleciler sadece izliyor gördüğünüz gibi. Kaleciler talimatımızı almış arkadaşlar. E, o yüzden her geleni açıklar görmüş olduğunuz gibi. Yani İngiliz ya da İskoç olmanıza gerek yok gol yemeniz için. Gayet güzel. Ve karşılaşmanın ilk yarısı, hakem de o kadar gol olunca haliyle dört dakika uzatma verdi bize. Ee, bir gol daha mı geldi? Offside var gibi gördüm ama offside vermeyecek sanırım.
Bu arada size gereksiz bir bilgi vereyim arkadaşlar. Ee, bakalım offside, bana offside gibi geldi ama çizmediğine göre e, ilk kez offside'e düşen isim Burak Yılmaz'mış. Şaka yapıyorum tabii ki de. bin sekiz yüz altmış altı yılında e, Charles Alcock adında e, o dönemin çok önemli bir oyuncusu. İlk kez offside'e düşmüş. Böylelikle bunu da gereksiz bir bilgi olarak verdim. Kane bu arada onuncu golü attı. İlk yarı ona beş bitti arkadaşlar. Bu böyle e, gidecek gibi değil. İkinci yarıya İskoç milli takımı olarak çıkmasak sanki daha sağlıklı bir görüntü olacak gibi. İlk yarı ona beş bitti. Ee, bakalım neler değiştirebiliriz. Güzel bir performans olduğunu arkadaşlara söyleyeyim. on gol attılar sonuçta bir devrede. İngilizlerde bir değişiklik yapmaya gerek yok sanki. Sadece Henderson'ı sarı karttan dolayı çıkarım. on kişi kalmasını istemiyorum oyuncuların. Ee, İskoçya'da da bir McTominay'ı alalım arkadaşlar sarı kartından dolayı. Aynı taktiklerle oyunumuzu devam ettirelim. Bakalım ikinci yarıda bu on beş gol gibi bir e, skor görebilecek miyiz? Dellali, Sancho, kaleci ilk kez kurtardı. Müthiş. İlk kurtarış olabilir bu. Yani bu kadar fark beklemiyordum açıkçası ama gollerden bir tanesi kornerden, bir tanesi dikine toptan geldi. Ee, İngiliz futboluna aykırı o dönemki ve müthiş bir gol Fraser'dan, yine uzun top. Tam bir İskoç golü. Ee, döneminin İskoç golü Jack'in e, geriye bırakmasıyla az önce oyuna gelen Cooper, Fraser'a, ondan da müthiş bir şut. Skor bakımından çok zengin bir maç oldu. Forrest geriye işte boş adamı gördü. Bunları atmamız lazım ama. Forrest, Cooper, arka tarafa Robertson, kaçan bir gol daha henüz. Ama geride çok az adamla yer alan İngiltere bunu telafi edemiyor. İşte uzun pasların bir sağdan bir soldan gelmesi, e, kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. ona yedi oldu. Sanki geri dönüyoruz gibi sayın seyirciler.
Yarım saat var maçın bitimine ama Harry Kane bir gol daha bırakıyor İskoç ağlarına. Yine kornerden geldi, bunu da saymam. <laughs> Alexander Arnold indirdi Foden. Uzun top. Çok güzel çıkıyor İskoçya. Pasını verdi Forrest. Bir pas da içeri. Burke, Forrest dışarıda. İşte aslında gol olması gereken pozisyonları da buluyor İskoç milli takımı. Yani İngiltere'den bir tık daha iyi e, takımları taktik açısından değiştirsek belki çok daha farklı bir skor elde ederdik. Çünkü e, şu anda günümüz futbolundaki Dele Alli gibi bir e, işte Harry Kane gibi çok tehlikeli ayaklarla oynadığımız için bu farkın olması çok normal ama İskoçya'nın e, yedi tane golü, neredeyse altı tanesi e, bizim bu taktik değişikliğini net bir şekilde görmemizi sağlıyor arkadaşlar. Son anlara yaklaşırken bakalım daha gol çıkacak mı? Burke pasını vermediği için işte e, bir golden etmiş oldu bizi. Daha doğrusu İskoçya'yı, tam bir İskoç gibi konuştum. E, Ramsdale pas ver canım, pas ver. Yine vermedi. Evet. Artık maçın son anları. Sancho ve evet, dikine bir futbolla, dikine bir topla Sancho on ikiye yedi yaptı mücadeleyi. Ee, İngilizlerin ilk milli maçta İskoçlarla sıfır sıfır berabere kaldığı maçı denedik ve bu kez günümüzde yaklaşık e, iki yüz yıl sonra neredeyse e, İngilizler bu kez intikamını on ikiye yedi aldı derken İskoçlar on ikiye sekiz yaptı arkadaşlar. on ikiye sekiz görmüş olduğunuz gibi Fraser Fraser terse dönüyor. Boştaki Burke'yi görüyor. Harika bir oyun ve güzel bir skor. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda bir başka taktikle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.